Merhaba arkadaşlarım. Sizlerle bugün ilginç bir soru çözmek istedim. Bu daha önce bize sorulmuş bir soruydu ve hepimiz ilk başta hiç işlem yapmadan soruyu düşündük ve bir cevap bulduk. Şimdi bir konuşalım, okuyalım isterseniz. Dünyanın engebeli olmadığını ve pürüzsüz bir küre olduğunu varsayalım. Ekvatordan geçen ve dünyayı tam olarak bir tur saran bir ipin var olduğunu düşünelim. Bu ipe 1 metrelik bir ek yapıp tekrar ekvatordan geçecek şekilde bir tur sararsak önceki duruma göre biraz daha gevşek olacağı için arada boşluk kalacaktır. Bu boşluğun her noktada eşit olması durumunda bu boşluktan bir kedinin geçebilmesi mümkün müdür diye ilginç bir soru. Belki daha önce bir yerlerde okumuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Bakalım arkadaşlar ne düşüneceğiz? Şimdi dünyamız bir küre. Biz yuvarlak gibi yaptık. Ve bunun ekvatoru şurada bir yerde ama ben düz olması açısından daire üzerinde göstermiş olmuş. Ekvator şu kırmızı çizgi olsun. Daha sonra biz bunu ne yaptık? Bunun bir yarıçapı var. Yarıçapının ne olduğu şu an beni ilgilendirmiyor. Ve bunun bir çevresi var. Daha sonra biz bunu ipi sardık. İpi daha sonra 1 metre uzattık. İpi 1 metre uzatınca, yani düşünün, yani dünyanın çevresi saran bir ip var. İpi maksimum 1 metre uzattığınız zaman ne olur? Dünyadan bir tık daha büyük olur. Yani şu ekvatordan bir tık daha büyük olur. Acaba bu durumda biraz daha gevşek olduğu için bir boşluk kalacaktır. Acaba bu boşluk kaç santimdir? Bu boşluktan bir kedi geçebilir mi? Tabii kedinin geçebileceği şey atıyorum 8-10 santim, 15 santimlik bir yüksekliktir belki, bilmiyorum. Şimdi onu nasıl hesaplayacağız? Bizim bulmamız gereken şey şu boşluk arkadaşlar. O zaman biz şu mavinin R'sine büyük R dersek, kırmızınınkine küçük R dersek aradığımız şey şu. Büyük R'den küçük R'yi çıkardığımız zaman acaba ne çıkar? Kaç santim olur? Bunu bulmamız lazım. O zaman şöyle yapıyoruz. Dünyanın ilk çevresine Ç diyelim. Ç1 diyelim. Ç1 dediğimiz şey 2pi çarpı R'dir. İkinci çevre ise arkadaşlar, çevreyi ne yaptık? 1 metre bir ek yaptık bu şeye, kırmızıya. O zaman ne oldu? Ç1'in 100 santim fazlası oldu. Bu da 2pi çarpı büyük R'dir diyebiliriz. Aradığımız şey büyük R eksi küçük R olduğu için hesaplayalım. Her tarafı 2pi'ye bölelim. Burada da her tarafı 2pi'ye bölelim arkadaşlar. İşlem yapacağız şimdi. Büyük R'den küçük R'yi çıkardığımız zaman Ç1 artı 100 bölü 2pi var.
Yine Ç1 bölü 2 pi var. Küçük r de budur. Burada Ç1'ler gidince arkadaşlar 100 bölü 2 pi kadarlık bir boşluk olacak. Şimdi bu soruda işlem yapmadan önce aslında düşünecektik. Ya hocam işte ufacık bir boşluk kalır. Belki bir gıdım, belki bir santim, belki bir milim boşluk kalır diye düşünmüştük. Bakalım doğru cevap neymiş? Pi'nin yaklaşık değeri 3.14 olduğu için burası 6,28 oldu. 100'ü 6'ya bölersek 16 yapıyor arkadaşlar. Yaklaşık 15'li bir şey yapacak arkadaşlar bu. Yani yaklaşık 15 santimlik bir boşluk arkadaşlar oluşuyormuş. Yani bu arası 15 santimmiş. Çok ilginç. Bu soruyu kime sorsam ben hesap yapmadan önce şunu diyor. En fazla 1 santim boşluk olur. Yani 1 santim olmaz bile, yani minicik bir boşluk olur diyor. 1 metre alt üstü saracağız diyor. Ama bakın 15 santimlik boşluk çıkıyor yaklaşık olarak. Çok ilginç bir soru arkadaşlar. Çok, çok ilginç bir cevap. Benim çok hoşuma giden bir soruydu. Paylaşmak istedim. Görüşmek üzere arkadaşlar.